Bugün sekiz Haziran iki bin yirmi iki İstanbul Beyoğlu Tünel. Türkiye'yi anlamak ve Türk olmak üzerine metaforlar üretebilirsiniz burada. Çalış, öyün, güven. Değerli izleyiciler, burası Beyoğlu, Türkiye. Türkiye'yi anlamanız için Türk olmanız gerekiyor. Bilgelik, engin gönüllülük, hoşgörü, tümü bir arada ve gördüğünüz gibi değerli izleyiciler, burası tünel, İstiklal Caddesi'nin başlangıcı, Beyoğlu İstanbul. Türkiye'yi anlamak için Türk olmak gerekiyor sözümüzün anlamını bu görüntüler bir imgelem olarak belki sizlere verecek. Buradan sizlere esenlikler dileyerek hoşça kalın diyorum. Bugün sekiz Haziran iki bin yirmi iki İstanbul Beyoğlu Tünel, Türkiye. Tekin Sönmez.